Hepinize merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. yüz videodan oluşan serimizin seksen üçüncü videosuna geldik. Her videoda üç farklı cümle çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerine uygun farklı konularda cümleler yazıyorum. Neden farklı konularda? Farklı kelimeler, terimler, deyimler, hatta atasözleri öğrenebilelim diye. Tam bu aşamada bazen yorumlar geliyor. Hocam, örnek cümleleri, örnekleri nereden alıyorsunuz? Cümleleri aldığınız bir kaynak var mı diye. Cümlelerin hepsini kendim yazıyorum. Öyle bir kaynak yok. Bu serinin toplamı üç yüz cümle. Yani seriyi düzenli bir şekilde çalışan, birinci videodan itibaren düzenli çalışan herkes üç yüz cümle çalışmış oluyor. Çeviri yapıyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye. Cümlelerin Fransızcası, İngilizcesi mantık açısından, Dilbilgisi açısından benziyor mu? Nasıl farklar var? Onlara bakıyoruz. Ve Dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı Dilbilgisi konularını tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Misal bir cümlede geçen cümlenin oluşturulduğu diyelim şimdiki zaman. Şimdiki zamanın çalışma mantığı Türkçe'de nasıl, Fransızca'da nasıl, İngilizce'de nasıl diye karşılaştırıyoruz. Dolayısıyla çok faydalı bir seri. Videomuza başlarken kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilir, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Fransızca, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye etmeyi, onların da abone olmasını sağlamayı unutmayın. Videoların linklerini gönderirseniz onlar da çalışıp faydalanırlar. Hadi bakalım nasıl cümleler karşımıza çıkacak? Başlayalım. İlk cümlemiz şöyle. Kanunlar yasa dışı göçü engeller. Yine yasa dışı göç konusu kanunlar tarafından engellenir gibi Y D S'de çıkan konulardan bir tanesi. Les lois empêchent l'immigration illégale. Laws prevent illegal immigration. Şimdi les lois'ı bir alalım. Les lois kanunlar demek.
İngilizce'deki karşılığı burada hemen eşleştirelim. Şurada engeller kısmı var. Fiilin présent çekimi. Prevent'le birbirine bağlayabiliriz. Kolay bir cümle, az öğe var zaten. Şurada göç sözcüğü var. Immigration, immigration İngilizcesi. Bir de ne var bakalım? Yasa dışı kısmı var. Şunu alalım. Illegal, yasa dışı, illegal. Şöyle birbirine bağladım. Şöyle bir yıldız atalım. Daha önce yaptığımız bir çalışma var. Fransızca bir cümle, bir cümle tüm zamanlar ve kipler diye. Tüm zamanlar, kipler. Aynı cümleyi Fransızcadaki bütün zamanlarda ve kiplerde oluşturup Türkçe karşılığına, karşılıklarına baktığımız bir seri çok faydalı olacaktır zamanları ve kipleri öğrenmek açısından. Serinin kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Les lois empêchent l'immigration illégale. Laws prevent illegal immigration. Kanunlar yasa dışı göçü engeller. Bakalım ikinci cümlemiz nasıl? Uykusuzluk ciddiye almanız gereken bir hastalıktır. L'insomnie est une maladie que vous devez prendre au sérieux. Insomnia is a disease that you should take seriously. Şimdi l'insomnie'yi bir alalım şuradan. Uykusuzluk diye Türkçesini yazdım. Insomnia İngilizcesi. Şöyle birbirine bağlayalım. Olmak fiilinin şimdiki zaman çekimi var. Dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını veriyor. Şimdiki zamanda çekildiğinde to be var şurada, hemen birbirine bağlayalım. Est une maladie. Bir hastalık. A disease. Şöyle birbirine bağlayalım. Şurada que var. Bu bizim için önemli. Bakın şurada que. Almanız gereken. Que vous devez prendre au sérieux. Ciddiye almanız gereken. Şuradaki that karşılığı var. Ciddiye almanızın gerektiği gibi düşünsek şöyle. Que ile bağlayabiliriz. Neden? Que bağlacı Türkçe'ye di, dı karşılığını verir. Şuraya bir yıldız atalım. Les pronoms relatifs. Çok önemli bir konu. Y D S'de mutlaka karşınıza çıkar. Hatta dört beş soru direkt olarak bununla ilgilidir. Les pronoms relatifs. Konuyu çok detaylı bir şekilde anlattım. Konuyu çalıştığımız videonun kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Sonrasında şahıs zamiri geldi. Vous. Ciddiye almanız derken sizin, şurada you var, birbirine bağlayabiliriz. Meli malı karşılığı Devoir fiili şurada. İngilizce'de should'la gittik. Ciddiye almalısınız gibi düşünürsek ya da gerekenle birbirine bağlayabiliriz. Şöyle bir eşleştirelim. Ne kaldı bakalım? Vous devez sonrasında prendre au sérieux var. Yani ciddiye almak kısmı kaldı. Şurayı alalım. Take seriously. Şöyle birbirine bağlayalım. Bir okuyalım nasıl oldu. Uykusuzluk ciddiye almanız gereken bir hastalıktır. L'insomnie est une maladie que vous devez prendre au sérieux. Prendre au sérieux, ciddiye almak. Insomnia is a disease that you should take seriously. Biz burada neden should'u kullandık? Çünkü tavsiye veriyoruz. Öyle düşünelim. Videomuzun son cümlesi. Bu kurallar adaletin yerini bulmasına izin vermez. These rules do not let justice to be served. Ces règles ne permettent pas que la justice soit rendue. Soit rendue. Hangi zaman çekimi bu? Ya da hangi kip çekimi bu? Bu istek, dilek kipi çekimi. Türkçe'ye sin sın karşılığını verir gibi düşünebiliriz. Bu kurallar adaletin yerini bulmasına izin vermez. Bu kurallar izin vermez ki adalet yerine gelsin diye düşünelim. Yani sin sın karşılığını öyle arayalım. Şuraya bir yıldız atalım. Y D S'den de çok bahsettik. Y D S ile birleştirip yaptığımız bir çalışma var. O da istek dilek kipi, yani subjonctif gerektiren ifadeler diye. Subjonctif nerede ve neden kullanırız diye. Buraya kartını ekledim. Mutlaka izleyin ve çalışın. Sadece Y D S'ye girecekler değil, Fransızca öğrenen herkesin bilmesi gereken bir konu. Şimdi hadi şuradaki S ile başlayalım. İşaret sıfatı bu karşılığını verdi İngilizce'deki these. Zira çoğul. Hemen birbirine bağladık. Yanında ne var? İsim var. Règle, kurallar, rules. Şöyle birleştirelim. Tam burada bir tane ek bilgi. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Ruler, sözlüğe baktığımızda cetvel demek. Cetvel. Ancak ruler, king yani kral anlamında da kullanılıyor. Aslına bakarsanız bu da kural koyucu gibi bir yerden geliyor. Kuralları koyan kişi diye düşünelim. Hatta şuraya yine bir ekleme yapalım. Şuradan yazalım. The ruler Is the rule maker gibi düşünebiliriz. Yıldızı atalım, devam edelim. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Şurada ne pas negasyonu var. Yani Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluklardan bir tanesi. Şuraya bağlayabiliriz ne pas'ı. İngilizce'deki not'la eşleştirebiliriz. Ortada fiil var. Permettre fiili var. İzin vermek demek. Şöyle şurayı komple alabiliriz. Şuradaki let alsak, birbirine bağlasak olur. Şurada la justice var. Adalet demek. Justice şöyle birbirine bağlayalım. Sonra adaletin yerini bulması kısmı var. Soit rendu, yerini bulması, bütün olarak alalım. To be served, şöyle birleştirelim. Şurada cümlenin Fransızcasında bir tane que var. Bu ne işe yaradı? Kurallar izin vermez ki adalet yerini bulsun gibi düşünebilirsiniz Fransızca kuruluşunda. Şuradaki do not ise don't diye düşünelim. Yani şunu da şuradaki olumsuzluğa bağlayalım. Hadi bir okuyalım. Bu kurallar adaletin yerini bulmasına izin vermez. Ces règles ne permettent pas que la justice soit rendue. These rules do not let justice to be served. Yine farklı cümleler çalıştık, yeni kelimeler öğrendik, farklı dil bilgisi konularına göndermeler yaptık. The end of the video, la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin seksen üçüncü videosunun sonuna geldik. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Son olarak çalıştığınız, izlediğiniz videoların linklerini Fransızca, İngilizce öğrenen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışıp faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.